Açılarına göre özel üçgenler. bir. otuz altmış doksan derece dik üçgeni, iki. kırk beş kırk beş doksan derece dik üçgeni ve otuz otuz yüz yirmi derece üçgeni. Arkadaşlar bunları zaten biz açılar konusunda da soruların birçoğunda da kullanıyoruz. Yani bilindik işler ama biz yine de ne yapmak istiyoruz? Tekrar etmek istiyoruz gençler, uygun görürseniz. otuz altmış doksan derece üçgeninde gençler otuz derecenin karşısındaki kenar K ise doksanın karşısındaki kenar yani hipotenüs iki K'dır. Zaten şunu bunu nasıl anlattık? otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. altmış derecenin karşısındaki de kenar da K kök üç. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde ise gençler dik kenarlara K K dediğiniz zaman doksanın karşısı yani hipotenüs K kök iki olur. yüz yirmi derece otuz derece otuz derecede özel bir üçgendir arkadaşlar bu. İkiz kenarlara K K derseniz yüz yirmi derecenin karşısındaki kenar K kök üç olarak yazılabilir. Uygun görürseniz bir uygulama yapacağım arkadaşlar. Çünkü uygulamalarla daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Tabii benim uygulama, şu anki uygulama biraz rutin e, olmayan bir soru olacağı için vakit e, biraz uzun olabilir arkadaşlar. Size müzikle baş başa bırakıyorum.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and see the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, oh, and I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel.
Gençler çizdim. Hem de size müzikle dinlendirmiş oldum biraz. Bakın şu açı yüz yirmi derece verilmiş sorumda. Buralar eşit verilmiş. Bu ara, bu kenarda yirmi dört karekök üç santimetre verilmiş. Bu birinci durum. Buna da ikinci durum denmiş. Sorunun orijinal halini yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de bu arkadaşımız, bu arkadaşımıza eşit olarak yerleştirilmiş gençler. Buraya da A köşesi ve B köşesi olarak söylenmiş. Sorunun orijinalini yazıyorum gençler. Bakın şuradan başlayalım. Yeri, soruyu çözmemiz için yerimiz olsun. Renkli kalem al Nevzat. Birinci durumdaki eş gönyelerden iki tanesi ikinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Verilere göre arkadaşlar, verilere göre A ile B arası arasındaki diyelim, daha güzel cümle kuralım. Arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Gençler, sorunun orijinal halini yazmaya çalıştım. Şimdi bakın, birincisi yirmi dört kök üç yüz yirmi derece üçgeni var. Üçüncü özelliğimizi taramıştım. Ne dedim o zaman? Buralar yirmi dört yirmi dört santimetre olarak böler. A, A, A kök üç. Şimdi geliyorum yan taraftaki şekle birleştiriyorum gençler. Bakın burası tam orta nokta olacağı için burada doksan derece olacak. Hatta buradan da birleştirelim şöyle. Uzatıyorum. Birleştiriyorum. Çünkü dik üçgen elde etmek zorundasınız ki bulasınız. Şurada siyah kalemle B ile A arasında birleştirmiş olduk gençler. Bakın burada neler oldu. Hocam neler neler oldu dediğinizi duyuyorum. Bakın burası doksan derece. Zaten bunlar doksan derece olacak. İkizkenar üçgende karşı kenarı iki eş parçaya bölmüşüz. Arkadaşlar yine aynı mantıkta burada doksan derece olacak. Verilen kenarlarda uzunlukları da yazalım. Şimdi bir kere burası yirmi dört santimetreydi. Arkadaşlar burası on iki kök üç santimetre olacak. İkiye bölmüşler. Burası on iki olacak. Neden? Çünkü burası otuz derece. otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. Aynı mantıkla aşağısı on iki santimetre, burası on iki santimetre oldu. Geldik şimdi diğer tarafa. Alt kısmı on iki kök üç olacağı için şu çizdiğim kenarda on iki kök üç santimetre olacak. Burada H diyelim. Havamız olsun. Şimdi hangi üçgeni kullanacağım arkadaşlar? Orada bir yeşil renkle müsaade ederseniz boyayayım. Daha güzel gözüksün, hoş gözüksün gözümüze. Yani şu dik üçgeni kullanacağım arkadaşlar, şunu. Artık çünkü dik üçgen lazım oldu bize. Yazıyorum, diyorum ki ben A B H dik üçgeninde Pisagor'dan arkadaşlar. Şöyle afilli bir Pisagor. A B'nin karesi eşittir yirmi dördün karesi artı on iki kare, on iki karekök üçün karesi, konuşamadım. Yani A B'nin karesi eşittir gençler beş yüz yetmiş altı artı yüz kırk dört dört yüz otuz iki. A B'nin karesi eşittir dokuz yüz bin bin sekiz. Bakın sizle beraber çözüyorum. Bu durumda A B eşittir gençler kök bin sekiz yüz kırk dört yedi. Yani on iki karekök yedi santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar.
Yukarıdaki verilere göre A C eşittir X kaç santimetredir demiş sevgili gençler. Bakın önce açılarımızı yerleştirelim. otuz altmış doksan üçgeninden arkadaşımızın altmış derece olduğunu gördüm. A açısının sol tarafı da otuz derece olarak gördük. Şimdi artık renkli kalemi alalım gençler. Şimdi neydi? otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı gençler. Burası sekiz santimetre olacak. Aynı mantıkta bakın dikkat edecek olursanız burası on altı santimetre olacak. X o zaman X eşittir A C de otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katı altmış derecenin karşısındaki kenar olacak gençler. O zaman sekiz karekök üç santimetre olarak bulabilirsiniz. Verilen bilgilere göre D C eşittir X kaç santimetredir? Gençler hatırlayın kırk beş kırk beş doksan üçgeninde neydi? sekiz kök iki sekiz kök iki olacak. Peki A C yani doksan derecenin karşısındaki kenarda onun kök iki katı olacak. Yani sekiz kök iki ile kök ikiyi çarptığınız zaman on altı santimetre. Neresi burası gençler? A C uzunluğu. Bunları yazmakta fayda var. Yani burası on altı santimetre. Peki otuz altmış doksan üçgendeki özellikleri hatırlayalım. otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. O zaman burası sekiz. altmış derecenin karşısındaki kenar da otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katıydı. Yani C D eşittir X eşittir sekiz karekök üç santimetre olarak bulursunuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre A C eşittir X kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar yarım çizgimi nereden çekeceğim? Hocam A köşesinden dikme olarak çeksek daha iyi olur dediğinizi duyuyorum buradan. Yani burayı doksan derece olarak çekmiş olduk gençler. Bu bize çünkü kolaylık sağlayacak. Neler olacak? Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni yakalayacaksınız. Aynı mantıkta otuz altmış doksan üçgeni de burada yakalamış olacaksınız gençler. Artık verilenlere göre yapalım. kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre buraya H dediğiniz zaman arkadaşlar dörde dört olacak. otuz altmış doksan üçgeninde ise otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıdır. Yani bunu da şu şekilde aşağı yazalım artık. Diyorum ki X eşittir A C uzunluğu, o da eşittir sekiz santimetre olarak buluruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre E C eşittir X kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar yarım çizgimi çekeceğim ben. Bakın şuradan dikme indiğin zaman bakın burada doksan derece olarak kendim inmiş oldum yarım çizgide. Buraya da H diyelim. O zaman bakın kırk beş kırk beş doksan üçgeni yakalamış olduk birincisi. kırk beş kırk beş doksan üçgeni. iki üç kök iki vermiş. Bakın kırk beş ise burada kırk beştir arkadaşlar. Neden? Çünkü doksan B açısı doksan derece olduğuna göre burası da kırk beş derece. O zaman şurası üç kök iki, burası da altı olacak. Bunlar cebimize dursun şimdilik. Kırmızı kalemi al Nevzat. Bakın bu arkadaşımız sekiz santimetre ise kırk beş kırk beş doksan üçgeni burası sekiz santimetre olmak zorundadır.
Arkadaşlar ikizkenar bir üçgende karşı kenarından dikmek karşı kenarı iki eş parçaya bölecek. Oradan faydalanacağım. Yani buralar dört kök iki, dört kök iki yazıyorum. Aynı mantıkla dört kök iki. Renkli kalemle yapalım. Yeşil rengi çok seviyoruz biliyorsunuz. Şu arkadaşımızla gençler, bu arkadaşımız ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani dört kök iki ise burada dört kök iki olmak zorunda. E H'a kök iki santimetre kaldı. Bundan sonra artık yapmayanı döverler gençler. Ne soruyorlar bana? E C. E C eşittir kök iki artı dört kök ikiden gençler E C uzunluğu eşittir beş karekök iki santimetre olarak bulmuş oluruz.